Hazırız.
Tamamdır. Rüzgar biraz tam sancaktan geliyor. Zor bir yanaşma olabilir. İlk başta sancak halatımızı vereceğiz. Rüzgar üstü halatımızı. Diğeriyle uğraşmaya gerek yok. Baş pervane açık olsun. Tam benim yanıma geliyorsun. Tonozu ben veriyorum.
Tamamdır.
Düzelt şimdi dümeni. Rolanti ileridesin. Bravo. Çok güzel. Al boşa, hemen bunu ver. Atar atmaz geçiyorsun rolanti ileri. Bunu bağlasın adam. Çok güzel. Şimdi gözün ön tarafta. Çevir dümenini rüzgar üstüne. Çevir. Baş pervane ile şimdi destek olabilirsin. Yanaşma ve ayrılma konusu amatör denizcilerin en çekindiği, en çok pratik gerektiren, bizim de en çok üzerinde durduğumuz konulardan bir tanesi. Flotilla seyirlerimizde katılımcılarımızın bu süreci en hızlı ve